Su borusu patladı, yollar nehre dönerken bazı vatandaşlar cep telefonuyla canlı yayın yaptı. Merkez Çukurova ilçesine bağlı Belediye Evleri Mahallesi Hilmi Kürklü Bulvarı'nda öğle saatlerinde içme suyu şebekesi borusunda patlama meydana geldi. Patlamanın ardından tonlarca su Doktor Sadık Ahmet Bulvarı'na aktı. Bulvar adeta bir nehri andırırken patlama nedeniyle yolda göçük meydana geldi. Trafiğin sıkıştığı bulvarda bazı vatandaşlar kaldırımdan canlı yayın yaparak o anları sosyal medyada yayınladı.
Yola bak, yola lan.
Adana Büyükşehir Belediyesi ASKİ ekipleri olay yerine gelerek arızayı gidermek için çalışma başlattı.